Değerli büyüklerim ve kıymetli kardeşlerim, propaganda süreçlerinde seçim arefesindeyiz. Şimdi siyasi iradeler öyle usta olmuşlardır ki artık halkımızın dilini çözmüş, aynı tona gelmiş, narkoz etkisine kadar tecrübe edilmiştir. Hatta olmazlarsa memleket batacak, tek kurtuluş kendileri gibi algıya da ulaşmıştır. Yanınızda en son kimin geldiğine değil, yüreğinizin ne söylediğine bakınız. Sadece altını çiziyorum. Algılara aldanmayın. Sevgi ve saygılarımda var olunuz. Yaşantımızın ertelenmeyecek kadar kısa olduğunu hatırlatarak telafisi güç olacak durumlara yol açabilecek tercihlerde bulunmayınız. Varlıklarımıza hep birlikte sahip çıkarak toplumumuzun sesinden kendi iş gücümüzle bağımsız iradede birlik olmayı da unutmayın.